Böyle aslında traktörleri falan geçerken çeksen.
Buradaki akrabalarınızı bulmak için alıyoruz, oraya götüreceğiz televizyonda veya televizyonlarda yayınlattıracağız. Oradan gelen senin en eski dedelerin, babaların veya yakın akrabaların
Dedelerimiz 99'da geldi orada. Buraya yerleşmişler. Gezmişler çok bir yerler. Son zaman buraya yerleşmişler.
nereleri gezmişler?
Osmaniye'ye gelmişler. Tatarlı'ya gelmişler. Karşıdaki Kırımoğlu'na gelmişler. Ondan sonra gelmişler buraya yerleşmişler.
Annenin adı ne?
Vallahi onu da bilmiyorum. Bir Karali'ye geldi.
Annenin adı, annenin.
Annemin mi? Annem buralı, dört yolda annem.
Baban
Babam Dağıstanlı.
adı ne?
Abdülaziz.
Abdülaziz.
Kale.
Kale. Kaleli köyünden geldi oğlum.
Kaleli köyünde.
Oğlum teşekkür ederim. Sağ ol.
Hasibe.
Bunu hangi milletten?
İşte Marsanlılardan.
Marsanlılardan. Aleybatlı.
Marsanlı işte Alay Batı.
Evet, babasının anasının adı.
Babasının anasının adı Oruç, Fatma.
Bu Hacı Bala Bey'in ne oluyor bunlar?
Bir akrabalığı oluyor onların, bir akrabalık oluyor.
Şaban Çavuş'tan teyze çocukları.
Ya hep devlet çocukları öyle.
Öyleyse Bala Bey'in baldızının kızları.
Öyle bir şey oluyor. Teyze çocukları olmuş.
Ne var ne yok.
İyiyim halam, sen ne yapıyorsun?
Sağ olun.
Sağ ol, kurban olsun halam. Hoş geldin.
Sağ olun. İşte bu benim en yakın akrabam, halam Hacı Bala Bey'in öz kızı, en son hayattaki en yaşlımız ve teberrimiz.
Oralı mı bu? Gel buyurun oturun.
Şimdi Hacı Bala Bey'den bahset.
He.
Ne biliyorsan.
Ne biliyorum, küçüklüğümü biliyorum, başka bilmiyorum.
Ondan anlat bakalım. Nasıl birisiydi?
Oturaydınız.
Yok anlat da.
Nasıl birisi, sakallı, ihtiyar. Ondan sonra.
Onun
Hı.
böyle anlattığı bir şeyler var mıydı eskiden kalan?
Yok, ben küçüktüm, aklım yetmiyordu kurban olsun halam. Küçüktüm, zaten ufakmışım anamın öldüğünde.
Oradan gelen akrabalarını bilmiyor musun?
Hı.
Bilmiyor.
Yok. Sen biliyorsun, buldun hepsini.
Ben buldum tabii. Orada Sabir dayı var, Nadir dayı var, hanımları, çocukları.
Bu ne? Maşallah, maşallah.
Hep Hacı Bala Bey'in bacısının hep torunları.
Ha. Maşallah, maşallah. Bacısı duruyor.
Bacısı durur mu?
Ha.
Hürü Peri varmış bacısı, Peri. İrza Bala'nın,
Hürüper işte bacım. Benim ismim.
evet İrza Bala'nın hanımıymış Peri.
Ha. He.
O ölmüş orada caminin önünde onun ziyareti var.
Ha.
İrza Bala'nın.
Ha.
Alibat'ta.
Allah Allah. Hep buldun sübhanallah. Maşallah sana oğlum. Gel otur.
Sağ
Gel.